Gelin gelin, gelmediler.
Serkan yine cici. Ne yapayım desin.
Ay senin paket dostuna ya.
Ha, paket dostum değil. Düştüm aşağı. Evet. Onlar evlere mi gitti?
Evet.
Peki bana silah vermemesi. Lan oğlum silah yok mu bu oyunun amına koyayım? Tövbelerin tövbesi ya.
Gel Beril var burada gel.
<clears throat>
Mermi de attım ya.
Rush zamanı geldi ya bunlara.
Biz kaçmayız. Koçarız döner sıkarız.
Hangi evden sıkıyor?
Çatılı ev var ya artık.
Kırmızı.
Şu hemen önümüzdeki değil mi?
Onun bir tık arkası abi.
Burada da var, önümde de var, önümde de var. Kim noklandı?
Allah ya. Ben noklandım lan. Atarken sıfır etti bana.
Diğeri nerede o abi?
Şunda bak, şu kırmızı.
Ha gördüm.
Molotof attım çatıya.
Çok güzel.
Evet.
Nasıl yani?
İstersen deneyelim.
Bildiğin kafamı görebiliyorsun yani.
Evet, araba var sağda.
Görmedim geçtim vallahi.
Önümde adam var beyler.
Geliyoruz geliyoruz.
Dayan kuzum. Dayan. Seyfe girelim. Ya sağdan seyfe girelim ya, siktir et.
Böyle M yirmi dörtle giderken vurmadım bir kere.
Kulübe kulübe kulübe.
Ayhan
Canı yok.
Kankam şey yapacağım.
Arkadaşlar da geliyor.
Kayada biri.
Çok vuruyor, çok çok çok. Aklanacağım, aklanacağım.
Oğlum ne yapıyor bu çocuk? Ben de aklımda.
Sen bekle, ben sana biliyorum.
Gel gel sise gel gel sise.
Ben bir ayağa kalkayım. Sağdakine fokuslu mu soldaki vurdu ya. Şimdi sıra bende.
Hadi bak. Sen çok şımardın.
Nerede o? Sıra bende. Nerede?
Gel gel buradalar.
Burada mı?
Şaka maka da Bahri ortalığı kırıp geçiriyor.
Almadık mı bir groza?
Birazdan yazar. Jilet bari oyundan atıldı diye.
Kanka orada A U K var, onu alabilir miyim?
Aa, yok kardeşim maalesef.
Drop'ta.
Ya Allah Allah kardeşim, ben çantayla yeleğe göz diktim sadece.
Tamam, kaskı da ben alırım.
Silahı da sen alıyorsun. Oo oğlum.
Biz de drop arabaya yükleyip gidelim.
Ha, size drop'u ısırırsınız artık Tahir.
Ha.
Bir de koklarız ya.
Dumanını çekin içinize. Bahri geliyor abi.
Groza'yı aldım. Gidelim mi dayılar?
Gidelim.
Hadi gidelim hadi.
Nereye? Şuraya mı oynayalım?
Benimkinden iyi.
Aha Bahri.
Aha Bahri gitti. Bahri cici.
<laughs> Güle güle Bahriciğim.
Ben size ne dedim? Bari oyundan atıldı der birazdan.
Hadi
Dedim
Dedi zaten.
gidelim.
Bahri Bahri bu
Oyun bizim.
Bu, bu, bu oyunu var ya ben biliyorum.
Bahri
Anam ne oluyor lan?
Hadi oyunu winleyelim ya.
Gidiyoruz mu?
Bahriciğimiz gittiğine göre.
Insert'e gidiyorum.
Insert.
Bir şey diyeceğim. Hani şey yoktu abi.
Ananı avradını ya.
He Tahir.
Ne dayı?
Hani report yoktu. Bilmem ne
bu bokunu çağırdı.
Kanka
Ananı
bakmıyorlardı.
biri dedi ki yetmiş kişi reportlarsa uzaklaştırılıyor.
Ha, öyle bir şey mi varmış lan?
Ne kadar doğru bilmiyorum da. Birinden duymuştum.
Drop var ha önümüzde.
Kanka şu sağından buggy'yi çekseydin lan bari.
Ben alacağım lan o Groza'yı. S L R isteyen var mı?
Ya. Mesela çipeti varsa çipeti alırım onu.
Var.
Tabi Ayhan'ın oraya bıraksa ya da yola bırak da alayım geleyim de.
Yo yo al abi üzerine gel ya. Niye bırakıyorsunuz adam? Bir daha koşacak, bir daha gelecek, bir daha gidecek.
Circle.
Açlığın gözü kör olsun ya. Ayhan.
Çift kır o zaman.
Çift Groza. <laughs> Ölürsek var ya takımlar yaradı. Bu Elvin ya.
O kamuflajı o kırmızı hiç olmamış.
Tava mı?
<laughs> Aynen.
Abi nerede? Aa, drop'a adam geldi. Motorla gidiyorlar.
Evet evet gördüm.
Bizim drop'a mı?
Gördüler büyük ihtimalle.
Kulübede durdu. Headshot yedi üç kask var.
Tamam.
Motorunu aldım onun.
Bir kişi benimle geleydi ya.
Ben geliyorum senin arkandan, biraz ağır git.
altı x'lememiz yok mu dayı? Tahta kulübe değil mi?
Hı hı.
Evet evet tahta.
Bir arkadakiler.
altı x'lendiniz.
İkisinden mi bitirdin?
Gelsene.
Çok güzel. Bomba attım, dur gitme.
Gördüm.
Git abi motora.
Ha. Bunlar üç kişiymiş ha.
Hmm.
Burayı tutarsak var ya.
Abi yürüyerek mi oynuyoruz bu saatten sonra?
Alan bizde ya. Bunları S L R'la parçalayın. Tamam. Oyun bitti.
Eve gideyim mi eve öndeki eve?
Orası safe dışı, gerek var mı?
Yo.
Ha safe dışıymış.
Önümüzdeki engebeyi alırsak güzel. Bir önümüz kaldı ya Pochinki tarafı. Ha, önümüze bir drop daha düşmüş. Araba geliyor.
Allah bana sıkıyorlar.
Kanka araba. Şurada araba var. Woo!
Bana da vur. Bana da vur. Bana da.
Arabanın orada.
Araç göremiyoruz ki anasını satayım.
Çocuk görünmüyor ki çimlerden ya.
Beyler kulübeyi alıyorum ben. Seyfin ortasındaki.
Bir çocuk markımda da. Serkan dikkat et. Çocuk çocuk çimlerden görünmüyor.
Bakıyorum kanka da.
Solumuz ne oldu abi?
Onlar evdeydi. Çıkıyor, çıkıyorlar daha bu arada, haberiniz olsun.
Keselim abi orayı.
Kanka bineceğiz geri geri seyfe doğru gidelim çünkü mecbur gideceğiz zaten.
Aynen aynen. Kim abi?
Aa, oğlum her gördüğüm değişik bir şeye sıkıyorum kafa diye.
Gördüm adamı.
Nerede?
Markım.
Geliyorum sana doğru.
Ya önümdeymiş adam ya.
Nakladım onu, nakladım onu.
Kanka ağacı tutman gerekiyor beni.
Bir tanesine daha götünden vurdum.
Dur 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 dur.
Serkan koş sen.
Diğerini de gördüm adamı.
Patlat abi. Güzel. Ananı avradını yetişebileceğim mi lan ben?
İnşallah yetişirsin kanka. Dur dur dur. Kanka yetişemeyeceğim galiba.
Sal beni, sal beni. Güzeldi. Bir kişi kaldı zaten.
Bir tane
Önümüzdeki o. O senin ilk... Aa burada gördüm.
Patlat abi. O ne lan?
Oğlum.
Nice.